Selamlar arkadaşlar, ben Peri Emlak'tan Görkem. Bugün Mersin Erdemli Arpaçbahşiş Mahallesi'ndeyim. 14 katlı binanın ikinci katındayım arkadaşlar. 2+1 geniş, ailelere uygun bir dairenin içerisindeyim. Fiyat performans olarak ise gayet geçerli bir daire. Burada fiyatımız 2 milyon 600 bin TL arkadaşlar. Balkonun genişliğini gördüğümüze göre, esintisini aldığımıza göre havuzumuzu görebiliriz. Havuzumuz gayet yeterli arkadaşlar, binanın ortalamasına ve nüfusuna göre. Döndüğümüz zaman Amerikan mutfak olmak üzere dairemiz bizi karşılıyor. Antreye döndüğümüz zaman ise karşı tarafta vestiyerimiz var. Antrenin karşısında arkadaşlar bizi çocuk odası karşılıyor. Çocuk odasında ise ufak bir balkonu mevcut. Çocuk odasının sol tarafına döndüğümüz zaman ortak duşumuz, aynı zamanda çamaşır makinemiz yer alıyor. Yatak odasına geldiğimiz zaman çift cam şeklinde kullanılmış bir malzememiz var. Cam balkon. Döndüğümüz zaman ise burada da ebeveyn banyomuz bizleri karşılıyor. Gayet lüks, gayet temiz yapılı bir apartman dairesi arkadaşlar. İnce işçilikleri de ben mükemmel buldum. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun.